E, heyetimiz genel bu zamana kadar yaptıklarımızın başlıkları, tabii detayları var. Heyetimiz size daha detaylı şekilde aktaracak. Bunlar, ben hem burada olduğunuz için hem bize destek verdiğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. A B D Ticaret Odası ile bir görüşmemiz oldu. Federal Acil Durum Yönetim Kurumu FEMA ile bir görüşmemiz oldu. A B D Uluslararası Kalkınma Ajansı ile bir görüşmemiz oldu. A B D Dışişleri Bakanlığı Türkiye Masası ile bir görüşmemiz oldu. Dünya Bankası ile bir görüşmemiz oldu ve Atlantic Council'da da bir yuvarlak masa toplantısı gerçekleştirdik. Bu toplantıları tamamladıktan sonra New York hareketimiz oldu ve New York'ta da bugün sizlerle beraberiz. Bugün de sabahtan bu zamana kadar ilk olarak B M binasının içerisinde B M'de görüşmelerimiz, heyetler arası görüşmelerimiz oldu ve bir panelimiz oldu. Biz heyetimizde Washington'da yaptığımız programları tamamladık. Bu anlamda Washington'da ilk olarak yine siz Washington'da yaşayan ve yerleşik olan basın mensuplarımızla bir araya gelip bilgilendirmemizi yaptık. Aynı gün National Press Club'da bir panel düzenledik. Panelde e, ciddi bir katılım oldu. E, hem izleyici anlamında hem de e, merak anlamında. Çünkü e, Kahramanmaraş depremi uluslararası boyutta herkesin yardım etmeye çalıştığı, hep beraber hareket edilmesi gereken büyük bir felaket. Asrın felaketi.
Burada yaptığımız temaslarda da gördük ki gerçekten son derece takdire şayan, son derece bir dayanışma modeli, bir yaraları sarma modeli olarak ortaya çıktığını görüyoruz. Ben depremin ilk gününden itibaren Hatay'da bulundum ve gerçekten depremin ortaya çıkardığı neredeyse hayali dahi güç olan yıkımı, kayıpları, yaraları çok yakından yaşadım.
Bu deprem sonucunda arkadaşlar otuz sekiz bin tane bina bir anda yıkıldı. Yani tamamen hiç ayakta durmayacak şekilde bir anda yıkıldı. otuz sekiz bin küsür bina bir anda yıkıldı. Toplam yıkılan bina, acil yıkılacak bina, ağır hasarlı bina ve orta hasarlı binayı dikkate aldığımızda rakam üç yüz yirmi bin civarında. üç yüz yirmi bin civarında biz binayı yıkacağız.